Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere mutlu ilişki ritüeli hazırladım. Bu ritüelim sayesinde ilişkinizde hem mutlu olup hem de sizi çok sevip bir ömür beraber olabileceksiniz. Aranızdaki çekim asla bitmeyecek. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten sizin dileğinize uygun, kişiye özel kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Bu enerji taşlarım sayesinde aşk, iş, para, mutluluk, bolluk, bereket gibi birçok dileğinizi de hayatınıza çekebilirsiniz. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Hiç merak ettiniz mi? Ruh halinizden ve duygularınızdan hangi hormon sorumlu? Serotonin, diğer bir adıyla mutluluk hormonu. Ruh halimizi, duygularımızı dengede tutan önemli bir hormondur. Serotonin hormonu vücudun tümünü etkiler. Beyin ve sinir sistemi hücrelerinin birbirleriyle iletişimini sağlar. Kişinin uyku, yeme ve sindirim düzenine yardımcı olur. Serotonin hormonunun eksikliği depresyona neden olabilir. Bununla birlikte vücuttaki fazla serotonin miktarı hücrelerin aşırı aktif olmasına sebeptir. Tüm vücudumuzu ve onun işleyiş düzenini etkileyen mutluluk hormonu depresyonu azaltmaya, anksiyeteyi düzeltmeye ve kemik sağlığını korumaya da yardımcıdır. Eksikliği de fazlalığı da sorunlara yol açabilen mutluluk hormonu bizler için bir hayli önemlidir. Serotonin, sinir hücreleri tarafından üretilen ve sinir hücreleri arasındaki sinyal gönderimini sağlayan kimyasal bir maddedir. Sindirim sisteminde, kan trombositlerinde ve merkezi sinir sisteminde bulunmaktadır. Mutluluk hormonu esansiyel amino asit triptofandan yapılmakta olup değişik yollarla vücuda alınabilmektedir. Şimdi yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu ritüelimizde ihtiyacınız olan çizgisiz bir kağıt ve kalem rengi fark etmeksizin. Sol tarafa kendinizi, sağ tarafa ise sevgilinizi çizmenizi istiyorum sizlerden. Sadece kendinize ve ona odaklanacaksınız bu ritüelimde. Odaklanma ve konsantrasyon çok ama çok önemli. Bu şekilde sol tarafa kendinizi imgeleyen bir şekilde ve uzuvlarınızı etkileyerek, sağ tarafa ise onu çizeceksiniz. Yine aynı şekilde Uzuvları da ekleyecek şekilde. Bunlar arasında zihinlerinizle bir bağ oluşturmanızı istiyorum ve bu sizin kendi sınırlandırılmış düşünce üçgeniniz oluyor. Hem onun hem de sizin zihninizde oluşan üçgen. Sonrasında uç noktasından ellerinize ve ayaklarınıza birer tane daha bağ eklemenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın, ellerinizden onun uç noktasına bu şekilde ve ondan da yine düşünce üçgeninizin, düşünce zihninizin tüm köşelerini birleştiriyorsunuz. Sol ve sağ tarafa kendinizi betimlediğiniz yerlere birleşik olarak birer dikdörtgen çizin ve sanki sizler onun üzerinde sizi yansıtan doğum gününüzü yazmanızı istiyorum. Bakın buraya bu şekilde bir dikdörtgen kutu ekleyeceksiniz. Sizi yansıtan bir kutu ve doğum günü. Doğum günü. Yine aynı şekilde onun da doğum gününü yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Doğum gününden kastım gün, ay ve yıl şeklinde olacak arkadaşlar. Sol içe seni seviyorum, sağ içe ise beni seviyorsun yazmanızı istiyorum. Bakın bu şekilde şuraya seni seviyorum yazacaksınız. Buraya da beni seviyorsun. Seni seviyorum. Yine aynı şekilde sağ kısma da, yani onu çizdiğimiz olan kısma beni seviyorsun. Seviyorsun yazacaksınız. Bunun alt kısmına sol tarafa sana aşığım, sağ tarafa ise bana aşıksın yazmanızı istiyorum. Bakın buraya sana aşığım, şu kısma ise bana aşıksın. Bana aşıksın yazacaksınız. Sonra ortadaki kısma ilişkinizin nasıl yürümesini istiyorsanız, nasıl mutlu hissedecekseniz bunu düşünün ve sonra buraya yazın arkadaşlar. Buraya nasıl diyorum? Bu sizin düşünce üçgeninizde. Bakın, kendi hissettikleriniz nasıl olmasını istiyorsunuz? Ne olursa bu ilişkide mutlu hissedeceksiniz.
Sonra alt birleşim yerine çok mutluyuz yazmanızı istiyorum. Bakın düşünce üçgeninizin altına buraya çok mutluyuz yazacaksınız ki sizden gelen ve bu bağlara zihinler, el, kol ve bacaklardan itibaren bütün uzuvlarınızın birleştiği o önemli olan şu köşeye sizin çok mutluyuz olan tam belirgin noktanız oluyor. Sonra üst yere iki tane dikdörtgen çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Sol tarafa ritüeli yaptığınız tarihi yazacaksınız. Sağ dikdörtgene ise ritüeli yaptığınız saati yazacaksınız. Bakın tam buraya dikdörtgen ekliyorsunuz. İki tane. Buraya tarih. Bu ritüeli hangi tarihte yapıyorsanız buraya da o ritüeli yaptığınız saati yazmanızı istiyorum. Bu tarihten kastımız gün, ay, yıl şeklinde yazacaksınız. Daha sonrasında bu ritüeli yaptığınız tarih ve saati yazdıktan sonra ikisinin ortasına düşünce üçgeninizin üzerine biz yazmanızı istiyorum. Buraya biz yazacaksınız arkadaşlar. Sonrasında kağıdı katlamanızı istiyorum. Bu şekilde. Kağıdınızın üzerine çok mutluyuz yazacaksınız. Çok mutluyuz. Bu sizin vurucu cümleniz, mottonuz oluyor. Zihninizde en son canlanacak olan cümle bu. Bu kağıdı kırk sekiz saat kimsenin görmeyeceği şekilde saklayın. kırk sekiz saatin sonunda çıkarın ve yakın, küllerini de toprağa gömün. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz elimden geldiğince hepsine cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin dilek ve isteğinize yönelik kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.